Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere annelerimizin vazgeçilmez klasiği olan sulu patates yemeğine bir farklılık katıp sizlere yeni bir tarif hazırladım. Hadi buyurun sulu patates yemeğimin tarifine. Patatesli sulu yemek tarifimize soğanları kavurmakla başlıyoruz. Bir adet soğanı doğradım. Biraz yağ ekleyip kavuracağım. Soğanlar istediğim derecede kavruldu. Şimdi bir adet doğranmış kırmızı biberimi ekliyorum. Tekrar kavurmaya devam edeceğim. Şimdi soğan ve biber kavrulurken bu yemeğe asıl farklı tadı katan patateslerini kızartarak yapmak. Bu yüzden yağımın altını açtım. İyice kızınca bir adet küp küp doğradığım patateslerimi kızartacağım. Bir adet yeşil doğranmış biberimi ekledim. Kırmızı biberin pişme süresi daha uzun sürdüğü için önce kırmızı biberi ekleyip biraz kavuralım. Ardından yeşil biberimizi ekleyebiliriz. Önceden haşlanmış dana kuşbaşı etimi de ekledim. Eğer siz kuzuyla yapacaksanız soğanla birlikte kavurduktan sonra etinizi ekleyip birlikte pişirebilirsiniz. Ama benim etim dana eti olduğu için önceden haşlamıştım etimi. Diğer şekilde yoksa pişmezdi. Şimdi bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Şimdi siz izlerken diyeceksiniz ki yemeği niye bu kadar az? Biz iki kişiyiz arkadaşlar. Eşim ben. 3,5 yaşında bir kızım var ama yemekte çok arası olmadığı için yemeklerimi genellikle kendime ve eşime göre pişiriyorum. Bu kadar bize yeterli oluyor. Tabii siz sayınıza göre malzemenizi arttırarak yapabilirsiniz. Benim tarifim genelde bütün yemeklerdeki tariflerim 2 kişilik. Şimdi patatesler kızardı. Yemeğimin üstüne ekliyorum.
Bu patatesli yemek biraz annelerimizin yaptığı usulden farklı. Farkı da patatesini kızartmak. Eti haşlarken kullandığım et suyunu da üzerine ekliyorum. Bunu dilerseniz pilavlarınızda da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyoruz. Bir çay kaşığı da pul biber. Siz dilerseniz başka baharat da kullanabilirsiniz. Ben bu yemeğe sadece tuz ve pul biberi yakıştırıyorum. Daha önce kekik de denedim, karabiber de denedim, kimyon, yedi bahar bunları da denedim ama benim en sevdiğim pul biber ve tuz. Şimdi ağzını kapattım. 5 dakika kaynatıp ocağımın altını kapatacağım ve yemeğimiz pişmiş olacak. Muhteşem renkleriyle patatesli sulu yemeğim hazır. Yapacak ve yiyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.